E, iki farklı boya, üç kesit var elinizde, inceleyeceksiniz. Biri toluidin blue, biri hematoksilin eozin. Hematoksilin eozinde iki kesit var arkadaşlar. Neyde ne daha iyi görünüyor söyleyeceğim. İlk olarak organın genel görüntüsüne bakalım. Organ korteks ve medulla olmak üzere iki tabakadan oluşmakta. Şu gördüğünüz alan korteks. Ortasında damarların bol miktarda bulunduğu medulla var. Kortekste arkadaşlar gelişmekte olan, e, farklı aşamalarda gelişmekte olan folikülleri göreceksiniz. Organ en dıştan tek katlı kübik, yer yer yassı olan bir kübik e, germinal epitelle çevrili. Neden germinal epitel denmiş? Eski yıllarda buradan germ hücrelerin türediği iddia edildiği için. Fakat öyle bir şey yok. Çünkü e, dişi fetüslerde daha anne karnındayken bu, bu dişi bireyler primordial foliküller, yani aslında oogenez başlıyor e, daha anne karnındayken. Yeni doğan dişi bireylerde zaten primordial foliküller halinde bu germ hücreleri hazırda bekliyorlar ta ki e, e, ergenliğe kadar. Primordial foliküller dedik, e, en dıştan bir germinal e, epitelle e, döşeli dedik, çevrili dedik e, ovaryum. Onun hemen altında bir bağ dokusu bulunmakta ki buraya tunica albuginea adını vermekteyiz. İşte bu alanda arkadaşlar primordial foliküller bulunuyor. Bu primordial foliküller dıştan tek katlı yassı epitelle çevrililer. Tek katlı yassı epitelle çevrili olan bu e, primordial folikülün içerisinde bir primer oosit var. Ovaryumda bu bütün folikül aşamasında, bütün folikülogenez aşamasında arkadaşlar hep primer oosit görüyoruz. Bu primer oositler ilk başta zaten mayoz birin profazında beklemekteydiler ergenliğe kadar. Her ay bu primordial foliküllerden e, ergen bir kadının her ay yaklaşık beş on beş tane primordial folikülü olgunlaşmaya başlıyor. E, nasıl bir, peki değişiklikler oluyor? Bu primordial folikülleri de daha çok bu germinal epitelin alt kısmında görüyorsunuz arkadaşlar. Dışında tek katlı yassı epitel, içinde bir primer oositi bulunmakta. E, diyelim ki bu olgunlaşacak. Şöyle oluyor ilk başta. Bu yassı olan hücreler kübikleşmeye başlıyor. Kübik ve tek katlı olduğu zaman bu foliküle biz artık unilaminar primer folikül adını veriyoruz. Bu unilaminar primer folikülün etrafındaki bu tek katlı kübik hücreler çok katlı olduğu zaman, yani birden fazla kat olduğu zaman buna da biz multilaminar primer folikül adını veriyoruz. Şurada gördüğünüz multilaminar primer foliküller içerisinde bir oosit var. Bu esnada multilaminar primer folikül olduğu esnada ise arkadaşlar bu e, artık etrafındaki bu hücrelere granuloza hücreleri de adı verilmekte. Bu granuloza hücreleri ve oositin karşılıklı yardımlaşmasıyla oosit zarının etrafında bir tabaka oluşuyor, bir alan oluşuyor. Buna biz zona pellucida adını vermekteyiz. Zona pellucida hem oosit hem de granuloza hücrelerin ortaklaşa yaptığı glikoproteince zengin bir yapı.
Ee, bir de bu multilaminar folikülün, primer folikülün etrafında da arkadaşlar bir tabaka daha oluşuyor. Bu folikül granuloza hücrelerinin dışında. Buna da teka tabakası adı verilmekte. Bundan sonra arkadaşlar bu multilaminar primer folikülün granuloza hücrelerinin arasında boşluklar oluşmaya başlıyor. Bu boşluklara biz antrum adını veriyoruz. Ve bu boşluklar folikül sıvısıyla dolu oositin beslenmesini sağlıyor. Şu gördüğünüz yapı bir sekonder folikül. Nereden anladık? Bakın içerisinde boşluklar var. İçinde oosit görünüyor. Bu boşluklar folikül sıvısıyla dolu. <clears throat> İşte bu folikül sekonder folikül. Sekonder folikülün etrafındaki teka tabakası da artık iki tabaka şeklinde görülmekte. Hemen folikül granuloza hücrelerine yakın olan teka interna ki buradan steroid hormonlar salgılanıyor. Onun dışında olan tabaka ise teka eksterna. Bakın zaten şöyle bir hat şeklinde etrafını sarmış şekilde teka tabakası görülmekte. Daha sonra bu antrumlar arkadaşlar birleşiyorlar. Folikül artık giderek büyüyor ve neredeyse yani ovaryumun yarısı kadar olan bir şey haline geliyor, folikül haline geliyor ve bakın tek bir büyük boşluk, içi folikül sıvısıyla dolu. Oosit bir kenara itilmiş. Bu folikül haline ise tersiyer folikül, graf folikülü ya da grafiyen folikül adı verilmekte. Bakın burada primer oositimiz görülüyor. Primer oositin etrafında kalan e, granuloza hücrelerine özel olarak korona radiata adını veriyoruz. Ve bu korona radiatalı bu primer e, oositi e, bu foliküle bağlayan şu alandaki hücreleri ise cumulus oophorus hücreleri adı verilmekte. Cumulus oophorus. Yine şurada granuloza hücrelerimiz var. Etrafta teka tabakamız var. <clears throat> Ovulasyonla birlikte, yani L H piki ile birlikte bu primer oosit bu e, graf folikülün içerisinden ovaryumdan dışarı atılıyor daha sonra. Ovaryumdan dışarı atıldığı zaman geriye kalan bu granuloza hücreleri ve teka hücreleri içe doğru çöküyor arkadaşlar. Folikülün içerisine doğru, şu boşluğa doğru. Ve e, buradaki hücreler daha büyük, soluk boyanan ve içleri lipokrom pigmentiyle dolu hücreleri dönüşüyor. İşte bu yapıya biz corpus luteum adını veriyoruz. Eğer gebelik olursa, oosit döllenirse bu corpus luteum gebelik corpus luteum adını alıp yaklaşık gebeliğin yirminci haftasına kadar progesteron salgılıyor. Eğer gebelik olmazsa, yumurta döllenmezse o zaman bu corpus luteum e, menstrual siklus corpus luteum adını alıyor ve daha sonra bu corpus luteum gebelik olmadığı için gerileyip e, bir corpus albicans denilen bir skar dokusu halinde dönüşüyor. Bir de toluidin blue ile boyanmış bir preparatımız bulunmaktaydı. Şu gördüğünüz yine ovaryumun genel görüntüsü. Şurası korteks.
Ortası medulla. Şu bir korpus luteum arkadaşlar. Bakın etrafına göre daha soluk boyanmış ve daha büyük hücreler bulunmakta bu alanda. Yine burada farklı gelişmekte olan farklı safhalardaki folikülleri ayırt edeceğiz. Bakın şurada multilaminar bir primer folikül var. Ortasında oosit, etrafında multilaminar çok katlı epitel, kübik epitel, kübik e, granuloza hücreleri izlenmekte. Bakın şu bir sekonder folikül. Çünkü bir antrumu boşluğu oluşmuş. Şurada başka bir sekonder folikül var. Bakın bir boşluğu var yine. Daha yakından bakalım. Bakın şu bir sekonder folikül. Şurada bir boşluk, şurada bir başka boşluğu var. İçinde oosit var arkadaşlar. Nükleusu görülmekte. Ve bu granuloza hücreleriyle oosit arasında bakın şöyle şeffaf boyanmış bir hat var. İşte burası da zona pellucida. Şurada yine bir başka sekonder folikül yer almakta ve zona pellucidası izlenmekte. Şu, şu alanda bir multilaminar primer folikül var. <clears throat> Bakın hiç boşluk yok. E, folikül hücreleri arasında. Arkadaşlar K G dört ve K G beş hematoksilen eozin. E, K G dörtte tersiyer folikül var. Çok net bir şekilde görünen. K G beşte diğer bütün folikülleri görebilirsiniz fakat tersiyer folikül yok. E, Corpus luteum da yine e, K G beş ve K G dört T'de çok net bir şekilde ayırt ediliyor. Hepsini inceleyin şimdi. K G dört, K G beş ve K G dört T. Evet, sırada tuba uterina var. E, ovülasyonla birlikte L H piki ile bu bahsettiğimiz primer oosit ovaryumdan dışarı atılıyordu ve bu esnada mayoz bölümleri tamamlayıp sekonder oosit haline dönüşüyordu. Burada arkadaşlar tuba uterina'da e, infundibulum kısmı dört kısımdan oluşuyor tuba uterina. Ovaryuma en yakın olan kısım infundibulum kısmı ve burada saçaklar vardı, hani fimbriyalar vardı ve bu fimbriyalar oositi yakalayıp tuba uterina'nın içerisine alıyordu. Ee, daha sonra infundibulumdan sonra ampulla kısmı, sonra isthmus ve en sonunda intramural kısmı, uterusa en yakın olan kısım yer almaktaydı. Bu dört kısımda da tuba uterina'nın arkadaşlar hep aynı tabakalar var. Fakat bu tabakaların kalınlıkları değişmekte. İşte ampulla mesela tuba uterina'nın en geniş olan kısmıdır ve e, genelde döllenme bu alanda gerçekleşir diyoruz. Peki hangi tabakalar yer almakta tuba uterina'da diye baktığımızda organın genel görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. İçinde bir lümeni var tabii ki. Bu lümen arkadaşlar bir mukoza e, ile kaplanmış. Bu mukoza tabakası arkadaşlar tek katlı prizmatik epitel ile döşeli mukozada. E, bunun altında bir lamina propria'mız yer almakta. Bir bağ dokusu. Bu iki tabakaya birden zaten mukoza adını vermekteyiz. Burada mukozal katlantılar var. Yani bu epitel e, organ içerisine doğru çeşitli katlantılar yapmış. Şurada gördüğünüz şeyler aslında mukozal katlantılar. E, Dediğim gibi tek katlı prizmatik epitel, onun altında bağ dokusu yer almakta. Burada bulunan bu tek katlı prizmatik epitel hücrelerinin bazıları sil içermekte, bazıları içermemekte. Yani silyalı ve silyasız tek katlı prizmatik epitel bulunmakta. Sonra arkadaşlar organın bir müsküler tabakası var. Müsküler tabakası düz kas hücrelerinden oluşmakta. E, müsküler tabakadan sonra da bir tunika seroza tabakası yer almakta. Tunika seroza dediğimiz zaman şunu anlatmaya çalışıyoruz aslında. Karın içindeki bazı organlar peritonla devamlılık gösterir. Yani dış kısmı peritonla sarılıdır. Eğer peritonla sarılıysa biz bu organın en dış tabakasına tunika seroza adını veririz. Tunika seroza'nın da dışı arkadaşlar e, şu kısım yani tek katlı yassı bir epitel olan mezotelle döşelidir. Mezotelle çevrilidir. Ve altında da bir bağ dokusu bulunur. İşte bu tek katlı yassı epitelle döşeli mezotel, onun altındaki bağ dokusuna da biz tunika seroza adını veririz. Demek ki üç tabaka ayırt edeceksiniz tuba uterina'da. Organın genel görüntüsünü unutmayın. Organ olarak da zaten karşınıza çıkabilir. Mukoza e, ki tek katlı prizmatik epitel, silyalı ya da silyasız. Altında bir bağ dokusu bulunmakta. Mukozal katlantılar. Daha sonra bir düz kas tabakası olan müsküler tabaka ve tunika seroza yer almakta arkadaşlar. Dışta mezotel ve onun altında bağ dokusu. K G üç. Uterus var arkadaşlar. Yerinize oturup sessiz olun. Uterus'ta arkadaşlar üç tabaka ayırt etmemiz lazım. Bunlar endometrium, miyometrium ve perimetrium. Şu içte gördüğünüz e, şu alanın hepsi endometrium. Şurada daha koyu boyanmış bir alan yer almakta. Burası miyometrium ve şurada gördüğünüz soluk boyanmış bir alan daha var. Burası da perimetrium arkadaşlar. Endometrium da kendi içerisinde ikiye ayrılmakta. Şu miyometriuma yakın olan e, endometriumun yaklaşık üçte birlik bir kısmı var. Daha e, küçük küçük bezlerin yer aldığı şu alan endometriumun bazal tabakası. Bu bazal tabaka her menstrüel siklusta endometriumun şu gördüğünüz yaklaşık üçte ikilik fonksiyonel tabakasını oluşturmakta. Şurası bazal tabaka, şurası fonksiyonel tabaka arkadaşlar. Ee, bu endometriumun epiteline baktığımızda iç yüzeyi tek katlı prizmatik epitelle döşeli. Tek katlı prizmatik epitelle döşeli olan bu epitel organın içerisine doğru invajinasyonlar yapıyor ve endometriyal bezleri oluşturuyor. Bu endometriyal bezlerin, yani bu invajinasyonla böyle enine kesip karşıdan baktığımızda şöyle yuvarlak yuvarlak görünüyorlar. Aslında bunların hepsi lümene ulaşan bezler arkadaşlar. Dediğim gibi şurası fonksiyonel tabaka, daha uzun uzun bezler görünüyor bakın. Burası fonksiyonel, şu miyometriuma yakın olan kısım ise bazal tabaka. Her e, menstrüel siklusta eğer gebelik yoksa bu fonksiyonel tabaka dökülmekteydi hatırlarsanız. Bazal tabaka ise dökülmeyen ve hep sabit kalan ve her menstrüel siklusta fonksiyonel tabakayı oluşturan kısımdı.
Ee, daha sonra bir kas tabakası ge- gelmekte. Şu gördüğünüz tabaka miyometrium ve onun altında da şu soluk boyanan alan perimetriumdu dedik. Perimetriumda arkadaşlar dıştan tek katlı bir yassı epitel olan mezotelle döşeli ve onun altında da soluk olarak boyanmış gördüğünüz gevşek bir bağ dokusu yer almakta. Endometrium, miyometrium, perimetrium üç tabakaya ayırt ediyorsunuz. Endometriumda miyometriume yakın olan daha küçük olan tabaka miyom, e, bazal tabaka, endometriumun bazal tabakası, e, daha geniş olan bir alanı kaplayan şu kısım ise endometriumun fonksiyonel tabakası. Epitel tek katlı prizmatik epitel, gördüğünüz yapılar endometriyal bezler. K G iki. Arkadaşlar, e, vücudumuzun bütün dışarıya bakan, dışarıya açılan organlarında olduğu gibi e, buralar hep e, çok katlı yassı epitelle döşeli. İşte ağız boşluğu, dil, özofagus, deri, vajina da onlardan bir tanesi. Epitel, epitel burada non-keratinize çok katlı yassı epitel. Şu gördüğümüz yapı non-keratinize çok katlı yassı epitel. Şu daha koyu boyanmış alan. Bu epitelin hemen altında bir lamina propria'mız yer almakta. Bakın şurada görünüyor. Boyanma paterni de daha farklı zaten. Bu iki tabakaya, yani lamina propria ve epitelin non-keratinize çok katlı yassı epitelin oluşturduğu tabakaya biz mukoza tabakası adını vermekteyiz. Mukoza tabakasının hemen altında geniş bir kas tabakası yer almakta. Bu kas tabakasına da müsküler tabaka ya da tunika müskülaris adını vermekteyiz. Onun dışında da bol kan damarı ve sinir içeren bir tunika adventitia yer almakta. Üç tabaka ayırt edeceksiniz. Mukoza, müskülaris ve tunika adventitia. Mukozada non-keratinize çok katlı yassı epitel ve onun altında bir lamina propria'da propria bulunmakta. K G bir. Devam edelim mi? Soru sonra bakarsınız. Sırada plasenta var.
Hayret işte.
Bildiğiniz gibi bebeğin kanıyla annenin kanı hiçbir zaman karışmıyor birbirine. Bunun nedeni e, bebeğe ait kanın villuslarda, anneye ait kanın ise bu villus arası boşluklarda dolaşmasının sebebi. Şu gördüğünüz yapılar arkadaşlar villus, şu bir villus, şu başka bir villus, şu başka bir villus. Ve bu villusların arasında gördüğünüz şu boşluk ise intervillöz alan, intervillöz mesafe ya da boşluk olarak isimlendirilen kısım. Bu intervillöz alanda gördüğünüz eritrositler arkadaşlar, kendi mikroskobunuzda baktığınızda daha net göreceksiniz. Bu alanda eritrositler var. İşte bu intervillöz alandaki eritrositler arkadaşlar anneye ait kan aslında. Villuslarda ne ayırt edeceksiniz? Villuslarda üç yapı görmeniz lazım. E, villusların en dışında tek tabaka olacak şekilde sinsityotrofoblast hücreleri yer almakta. E, bu e, villusların içinde kapiller göreceksiniz, damarlar. Şu gördüğünüz yapılar fetal kapillerler ve bunların içerisinde de bebeğe ait kan bulunmakta. Burada gördüğünüz eritrositler aslında bebeğe ait kana Ait e, hücreler, eritrositler ve bu sinsityotrofoblastlarla fetal kapiller arasını döşeyen şey de bağ dokusu. Demek ki neymiş? Villusları ve intervillöz alanı ayırt edeceksiniz. Villusların içerisinde sinsityotrofoblastlar, bağ doku ve e, fetal kapilleri ayırt edeceksiniz. K G altı. Organın genel görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Memede süt salgılayan bezler bulunmakta ki bu bezler dallanmış tübüloalveoler bezler. Şu gördüğünüz yapılar aslında dallanmış tübüloalveoler bezler. Şurada bir başka tübüloalveoler bez var, dallanmış şekilde görünmekte. Ee, ve aralarda arkadaşlar bol miktarda aslında yağ hücreleri görmektesiniz. Yağ hücreleri ve bu e, tübüloalveoler bezlerin e, oranı memenin aktifliğine göre değişmekte. Eğer aktif bir meme ise, yani süt veren bir meme ise organda bol miktarda tübüloalveoler bez göreceksiniz. Yağ hücreleri neredeyse hiç görmeyeceksiniz. Eğer e, organ inaktif bir meme ise, yani süt vermeyen bir meme ise bu alanda e, bol miktarda da yağ hücresi göreceksiniz. Bir de bu tübüloalveoler bezin şu alveol kısmında e, tek katlı kübik epitel yer almakta arkadaşlar. Yakından baktığınızda bu epitelin tek katlı kübik olduğunu göreceksiniz. Bazı yerlerde iki katlı kübik de görebilirsiniz ama teorik olarak hep tek katlı kübik epitelle döşelidir diyoruz. İki yapı göreceksiniz. Dallanmış tübüloalveoler bezler, yağ hücreleri, alveollerde tek katlı kübik epitelle döşeli diyoruz. K G yedi.